Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizler Müslüman olma şerefine nail olmuş kullar olarak şunu net bir şekilde bilmek zorundayız ki Müslümanın en büyük düşmanı rehavete kapılmasıdır. Elindeki imkanların kendisini her şeyin üstünde tutacağını, koruyacağını düşünmesidir. Veya dünya malına tamah edip de her şeyin kendine verildiğini düşünmesidir. Uhud da bu anlayışın bir göstergesidir. Müslümanların hücumu karşısında hezimete uğrayan müşriklerin kaçışırken geride kalanların ganimeti toplamaya başlaması ve aynen tepesinde olan okçuların da onlar ganimeti topluyor, biz ganimeti toplayamayacağız, biz bir şey alamayacağız korkusuyla tepeyi terk etmeleri işte bunun bir göstergesidir. Allah Resulü onlara ne demişti? Sizin size haber vermediğim sürece ister kazanalım ister kaybedelim, etlerimizin lime lime olduğunu bile görseniz, kuşların etlerimizi yediğini görseniz bile size emir göndermediğim sürece bu tepeyi terk etmeyeceksiniz. Çünkü orası stratejik önemde bir tepeydi. Savaşın kaderini belirleyecek bir tepeydi ve Allah Resulü bir komutan olarak bunu net bir şekilde görmüştü. Ama onlar dünya malına tamah ettiler. Ganimet sevdasına düştüler. Allah'ın Resulü'nün emri olmasına rağmen tepeyi terk ettiler. Onların başında bulunan Abdullah bin Cübeyr, yapmayın, etmeyin, tepeyi terk etmeyin. Allah Resulü'nün kesin emri var. Bak biz bu hususta kesin emir aldık. Yarın bundan dolayı mahzun oluruz dediyse de yedi sekiz kişinin dışında kimse kalmadı. Ne kadar vardı tepede normalde? elli kişi vardı. elli kişiden kalan yedi sekiz kişi oldu. Halid bin Velid ise o tepenin durumunu zaten gözetliyordu. Bu fırsatı hiç kaçırmadı. Ve tepeye doğru hücum etti. O yedi sekiz kişi canhıraş bir şekilde mücadele verdiler. Tepeyi savunmak adına mücadelede şehit düştüler. O tepeyi temizledikten sonra Halid bin Velid ganimet peşine düşen, dünyalık peşine düşen Müslümanların arkasından çevirmeye başladı. Müslümanlar normalde ne durumdaydı? Galip durumdaydı. Savaşı kazanmışlardı. Ama hesaplayamadıkları dünya malına tamah edenin sonunun hayır olmayacağıydı. Sonuç olarak Halid bin Velid'in dönmesiyle, arkadan sarmasıyla, ön taraftan da müşriklerin geri dönmesiyle Müslümanlar iki ateş arasında kaldılar. Ve neye uğradıklarını şaşırdılar.
Öyle bir hal aldı ki Müslümanlar dağılmasıyla beraber birbirlerini öldürecek kadar şaşkın hale geldiler. Yani dost kim, düşman kim, kimi vuracağız diye bir şaşkınlık yaşar hale geldi. İşte bu sırada, bu kargaşada Müslümanların sancağını taşıyan Musab bin Ümeyr'i Abdullah İbni Kamiye öldürdü. Ve miğferin altından Allah Resulüne çok benzediği için zannetti ki Allah Resulü'nü öldürdü. Ve bağırmaya başladı. Muhammed'i öldürdüm, Muhammed'i öldürdüm, Müslümanları başsız bıraktım diye bağırmaya başladı. Halbuki Allah Resulü hayattaydı ve etrafındaki o on kişiyle, bütün Müslümanlar dağıldığı halde Allah Resulü ve etrafındaki on kişiyle savaş alanının ortasında mücadele etmeye devam ediyor. Peygamber öldü haberi bütün Müslümanlar arasında yayılmaya başlayınca Müslümanlar iyice dağıldı. Bir kısmı savaşı bırakıp kaçıp gittiler. Bir kısmı bulundukları yere çöküp kaldılar. Bir kısmı da Allah Resulü öldüyse biz niye yaşıyoruz diye mücadeleye devam ettiler. İşte bunların örneği olarak bakıyoruz. Hazreti Ömer Efendimiz oturmuş bir köşede kılıcını bırakmış, hüzünlü bir şekilde gözyaşları içerisinde savaşmaktan vazgeçmiş. İbn-i Nadr bunu görüyor. Ey Ömer, bu ne haldir diyor. Duymadın mı diyor, peygamber ölmüş. Peygamber öldükten sonra daha niye savaşalım? Niye mücadele edelim? Ey Ömer, o öldüyse biz niye yaşıyoruz? Biz de niye onu takip etmiyoruz? Diyerek kılıcına sarılıyor ve müşriklere doğru saldırıya geçiyor. İşte hem bir yandan savaş ederken Müslümanlar bir yandan da Allah Resulü'nü arıyorlar. Ölü veya diri nerede diye bakıyorlar. Bu esnada Kab İbni Malik bakıyor ki Allah Resulü hayatta, mücadele veriyor, miğferin altından görüyor. Ey Müslümanlar, Allah Resulü hayattadır. Allah Resulü savaşmaktadır. Buradadır Allah Resulü diye haykırınca Müslümanlar o tarafa yönelmeye başlıyor ve Allah Resulü'nün etrafını kuşatmaya başlıyorlar, çevirmeye başlıyorlar. Ama bu nida aynı zamanda da müşriklerin dikkatini de o tarafa yönlendiriyor. Ve bütün güçleriyle Allah Resulü'nün olduğu yere saldırmaya başlıyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem çünkü lider konumunda. Onu öldürdükleri zaman istedikleri başarıyı alacaklarını bildikleri için bütün gücüyle Allah Resulü'nün olduğu yere doğru savaşıyorlar. Allah Resulü'nün olduğu yere doğru saldırıyorlar. Hazreti Ali ve arkadaşları göğüslerini siper ediyor, olanca güçleriyle mücadele ediyorlar. Bu esnada Utbe bin Ebi Vakkas adındaki müşrik yerden aldığı bir taşı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme doğru sallıyor ve Allah Resulü'nün dudağına geliyor, dudağı patlıyor, dişi kırılıyor.
Öyle bir savaş ki bütün savaş sanki o bölgede yığılmış, savaş alanı sadece Allah Resulü'nün olduğu yer olmuş. Bütün kuvvetleriyle oraya saldırıyorlar. Daha önce Musab bin Ümeyr'i öldüren Abdullah bin Kamiye bu sefer Allah Resulüne saldırıya geçiriyor. Ve kuvvetli bir savaşçı, müşriklerin önde gelen savaşçılarından biri neyi yarıyor? Hattı yarıyor ve Allah Resulüne kadar ulaşıyor. Bir kılıç darbesiyle Allah Resulü'nün miğferi ikiye ayrılıyor. Yani Allah Resulü kılıçlar altında, bir yandan kılıç sesleri, bir yandan ok sesleri Allah Resulü'nü öldürmek için mücadele veriyorlar. Ve Müslümanlar Allah Resulü'nün hayatta olduğunu duydukça onun etrafını sarmaya ve onu koruma altına almaya çalışıyorlar. Öyle ki Ebu Dücane geliyor, Allah Resulü'nü korumak için göğsünü siper ediyor. Bu kadar saldırıya rağmen Allah Resulü ne diyor? Onları affet çünkü onlar bilmiyorlar ya Rabbi diyor. Bilseler bunu yapmazlar. Hala karşı taraftakiler için dua ediyor. Hidayet bulmaları için, mağfiret bulmaları için onlar için dua ediyor. Ebu Talha radıyallahu anh kalkanını kaldırıyor Allah Resulü'nün yüzünü korumak için. Ya Resulallah, kalkanın arkasından çıkma. Biz seni koruyacağız ya Resulallah. Olduğun yerde kal diyor. Sa'd bin Ebi Vakas durmadan ok atıyor. Allah Resulü de ok veriyor. At ey Sa'd. Allah için at. Ey Sa'd diyerek onu oklarla ne yapıyor? Teşvik ediyor, ok veriyor. Bu şekilde saldırı devam ederken Müslümanların dağılmış olduğunu gören Ümmü Ümare adındaki sahabi kadın efendimiz tutuyor. Su ve yardım etmek için geldiği savaşta bakıyor ki Allah Resulüne saldırı var. Müslümanlar dağılmış. Eline kılıcını ve okunu alıyor. Bir erkek gibi, bir aslan gibi Allah Resulü'nü korumak için mücadele veriyor. İşte böyle bir zor anda, böyle bir sıkıntı anında biz neyi görüyoruz? Dünyaya tamah eden bazı sahabe efendilerimizin Müslümanları düşürdüğü pozisyonu görüyoruz. Müslüman ne zaman dünyaya meyleder, dünya için çalışmaya çalışırsa, bunun için mücadele verirse hezimeti yaşar, zilleti yaşar. Biz bu dünyanın nimetlerinden yararlanacağız ama dünyaya tapmayacağız. Dünyanın ganimeti için ahireti yok etmeyeceğiz. Biz ahirete kadar, kıyamet kopuncaya kadar bu dünyada yaşadığımız süreç içerisinde her Müslüman bir savaş alanındadır. Bir savaş veriyoruz. Nefsimizle savaş veriyoruz. Şeytana karşı savaş veriyoruz. İnsanların şeytanlaşmışlarına karşı savaş veriyoruz. Bu mücadelede onların düştüğü pozisyona düşersek hezimete uğrayacağımızın açık bir göstergesidir. Peygamber Sahabe efendilerimizle beraber savaş alanından yavaş yavaş Uhud Dağı'na doğru çekilmeye başlıyor. Çünkü Uhud Dağı sarp bir kayalık, büyük bir dağ, koruma altına almak için kendilerini Uhud Dağı'na doğru yavaş yavaş çekilmeye başlıyorlar. Ebu Sufyan ve komutasındaki ordu da onu almak için, onları yok etmek için üzerlerine saldırdıysa da Müslümanların toplanması, toplandıktan sonra da ok yağmuruyla karşılık vermesi sonucu daha ileri gidemeyeceğini anlıyor ve geri çekilmek zorunda kalıyor. Allah Resulü ve sahabe efendilerimiz Uhud Dağı'na çekiliyorlar. Uhud Dağı'na çekildikten sonra Ebu Süfyan geliyor. Muhammed hayatta mıdır diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ses vermiyorlar. Ebu Bekir hayatta mıdır? Ses vermiyorlar. Ömer hayatta mıdır? Ses vermiyorlar. Demek ki bunların üçü de öldü deyince ey lanet olası, üçü de hayattadır ve yanımızdadır ve ayakta olarak bize ne yapmaktadır? Önderlik yapmaktadır diye karşılık veriyor. Ebu Sufyan bu sefer diyor ki savaş işte böyledir. Bir siz kazandınız, bir biz kazandık deyince Hazreti Peygamber Ömer'e dedirtiyor ki ey Ebu Sufyan, siz ölüleriniz cehenneme, bizim ölülerimiz cennete gitti. Sizden biz hiçbir zaman aynı olamayız diyerek karşılık veriyor. Ama bu arada öyle aşağılık bir durum söz konusu oluyor ki müşrikler Bedir'de yaşadıkları hezimetin karşılığını Müslümanları öldürmekte yetinerek almıyorlar. Aynı zamanda kulaklarını kesiyorlar, burunlarını kesiyorlar, ciğerlerini söküyorlar. Bu şekilde bir ölüye yapılabilecek en büyük saygısızlığı yapıyorlar. Ve bunun daha da acısı Allah Resulü'nün amcası Hazreti Hamza Efendimiz'e yapılan. Hint ne yapıyor? Onun ciğerlerini söküyor, ağzında çiğnemeye kalkıyor, burnunu, kulaklarını kesiyor, azalarını kesiyor. İşte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem müşrikler kendi ölülerini gömüp de alandan çekildiğinde, aşağıya indiklerinde gördükleri manzara karşısında Allah Resulü hüzünleniyor. Hele amcasının durumunu gördüğü zaman herhalde diyor bu bizim yaşayacağımız en büyük musibettir diyor. Hüzünleniyor ve ağlıyor. Ve ağzından insan olması, beşer olması sebebiyle şöyle bir ses çıkıyor. Ben gün gelecek bunun öcünü Mekkeli müşriklerden en ağır şekilde alacağım diyor Allah Resulü. Ama Allah Celle Celaluhu'nun ayeti celilesi nazil oluyor. Karşılık bir ceza verirseniz size yapılanın tıpkısıyla karşılık verin.
Eğer sabrederseniz sabretmek sizin için daha hayırlıdır. Ya Muhammed, sen sabret, senin sabrın Allah'ın lütfuyladır. Onlar için mahzun olma diyerek ayeti celile inince Allah Resulü bu düşüncesinden vazgeçiyor ve Müslümanları bir daha hiçbir şekilde hiçbir savaşta karşı tarafın ölülerine saygısızlık yapma durumunu yasaklıyor. Biz canlıya saygı duyduğumuz gibi Müslüman olarak düşmanımız dahi olsa ölülerine saygı duyarız. Çünkü onu var eden, yaratan, dünyaya gönderen Rabbimizdir. Severiz yaratılanı yaradandan ötürü. Biz saygı duymak zorundayız. İşte bu da Allah Resulü'nün gösterdiği saygıdır. Allah Resulü Hazreti Hamza Efendimizin üzerine kendi hırkasını örtüyor, cenaze namazını kılıyor ve defnediyor. Bir pozisyon daha var, bir görüntü daha var ki içler acısıdır. Bu da Müslümanların sancaktarlığını yapan Musab bin Ümeyr'in durumudur. Geliyorlar, ya Resulallah, Musab bin Ümeyr'in üzerindeki elbisesini ayak tarafına örtüyoruz, başı açıkta kalıyor ya Resulallah. Başını örtüyoruz, ayak tarafı açık kalıyor diyor. Bu ki Mekke'nin en yakışıklılarından biriydi. En zenginlerinden biriydi. Bir giydiğini bir daha giymeyen bir kimseydi. Ama öldüğünde üstünü örtecek bir kefeni bile yoktu. Allah Resulü elbisesiyle baş tarafını örtün, ayaklarını da yapraklarla örtüp öyle defnedin diyerek emir veriyor ve Musab bin Ümeyr de bu şekilde defnediliyor. İşte onlar bu şekilde mücadele verdi. Ve Müslümanların bir kısmının yaptığı hata sebebiyle kazanılan bir savaş mağlubiyete dönüyor ve yetmiş civarında Müslüman bu savaşta şehit düşüyor. Burada her Müslümanın alması gereken ibret açık ve net ortadadır. Bizler dünya malına damah edip de ahireti unutursak, dünya malı için mücadeleye aşırı derecede sevda duyarsak, kazandığımız bütün mevzileri kaybederiz. Bugün kaybettiğimiz gibi. Biz dün elde etmek için mücadele ettiğimiz mevzileri kazandık. Ama bugün dünyaya olan meylimiz sebebiyle mevzilerimizi teker teker kaybediyoruz. İnanç değerlerimizin içi boşaltılıyor. İnancımız değişiyor. Yaşadığımız gibi inanmaya başlıyoruz. Halbuki Kur'an ortada. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti seniyesi ortada. Ama biz dünya için mücadele etmeye başladığımızdan beri onlara bakmak yerine kendi hayatımıza bakıp İslam'ı kendi hayatımıza göre yaşar hale geliyoruz. Bu da bizi Uhud'da kaybettirdiğimiz gibi bugün de bizi kaybettiriyor.
İşte buradaki mesaj bize, Müslümanlara açık bir şekilde ortaya konmuştur. Rabbim bizleri dünya hayatına tamah edip de ahireti unutanlardan olmaktan muhafaza eylesin. Rabbim bizleri ahireti kazanmak için şeksiz şüphesiz bir şekilde Allah'ın kitabına ve peygamberin sünnetine itaat eden kullardan olabilmeyi nasip eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.